Ne yapacağım?
Ee, öldün mü?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmış.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Survivor'ın sezon i, e, ikinci sezonun üçüncü bölümündeyiz.
Üçüncü mü?
Bugün burada gördüğünüz gibi e, bu bölümde çiftlik yapacağız. Burası koyun çiftliği olacak. E, ahırı yani.
Burada inek çiftliği olacak.
Burada e, inek ahırı olacak.
Birazdan bunları yapacağız işte.
Arkadaşlar videoyu kısacık bölüyorum. Size bir kanal tanıtacağım. Buket Efan kendisi eğlenceli videoya çekiyor. E, hedefi elli abone olmak. elli abone olmasında yardımcı olursanız sevineyim. Bana da abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçeyim. Evet arkadaşlar, ahır yapmaya başlıyoruz. Hadi malzemeye ne? Geç ben yaptım.
Malzemeye at birazını.
Veriyorum. Ee, ay. Ay.
Tamam.
Ay.
Evet.
Bu kadar verdim.
Tamam. Ee, şimdi ilk başta çitleri döşeyelim.
Tamam dur. Dur.
Bir dakika. Bir dakika, altı boşluk bırakmışım ben burada. Ha doğru, altı boşluk.
Evet, burada da artı var galiba.
Ha, kapat.
Burada mı yapacağız?
Ha. Burada ortaya boşluk bırak. Kapı koyacağız çünkü.
Bir tane kapı.
Hı hı. Öyle döşeyeceğim.
Tamam.
Sonra inekler falan çıkmasın ve güzel gözüksün diye bu e, şey bunların üstüne basamak koyuyoruz.
Ee, mesleğin
Hı hı. Basamak koyuyoruz.
yanlış oldu. <laughs> Sen mi aydın?
Tamam. You. You win. Tamam.
Biz nasıl giyeceğiz?
Ee, buradan buranın da ortasına şey koyacağız. Kapı.
Burada mı kapatacağız? Hı.
Hı hı. Ondan sonra buradaki etrafı full döşe.
Arkadaşlar siz de yaparsınız, e, yaparsanız diye ölçeğini de vereceğim şimdi. Veriyorum. Ee, bir tane mese, biz mese kütüğü kullandık. Siz başka bir şey de kullanabilirsiniz.
Siz istediğiniz blokları kullanabilirsiniz.
Bu, burada artı boşluk var. Ee, bir tane daha koyduk. Bunun üstüne e, Pardon.
Bu ikisinin arasında
Şey, basamak koyduk. Çitten kapattık. Ortasına şey koyduk. Bu arada da artı boşluk var. Burada da iki, e, iki şey.
iki uzunluğu, iki blok uzunluğunda sütunlar var.
E, burada da dört.
Bu arası dört blok.
Burada da beş. Burası da beş. Burası da dört.
Burada dört zaten.
Burası da beş. Böylece bir şey yaptık. Sonra peki.
Arkadaşlar siz burada istediğiniz blokları kullanabilirsiniz. Hatta bu meşe sütunları, kuvars sütunu buraya yapabilirsiniz. İstediğiniz blokları kullanabilirsiniz yani. Biz böyle yapacağız. Daha güzel gözüküyor çünkü. Neyse şimdi çatıyı yapacağız.
Ne ya? Basamaktan mı?
Hı hı. Ee, yanında yedek blok var mı? Toprak falan.
Ee, tahta.
Tamam, ben de şuradan birazcık toprak alayım da.
Evde vardı da gerek yok onu almaya. Hadi.
Tamam bir dakika. Evet tamam. Hemen şu sütunların üstüne çıkıyoruz.
Hadi.
Hı, tamam.
Unuttun mu?
Buraya basamak koyuyoruz. Ee, sonra buradan öbür sütuna kadar çek.
Anladım. Ben mi kolsuzum? Burayı da yapıyoruz değil mi? Kütüğü.
Ee, hı hı. Tamam. Sonra e, şu yandan bir tane çık.
Çıktıyken.
Yani bir tık üste çıkacaksın böyle.
Orayı da mı kapattın?
Bir tık üste çıkacaksın.
Orayı da mı kapatıyoruz?
Evet.
Hı.
Bilmiyor muydun?
E, kitim var mı?
Bir dakika. Dört tane var.
Bitti benim. Niye söylemedin ki ya?
Bir tane eksik kaldı.
Ben burada. Kapı koyayım mı? <laughs> Sıraya.
İstersen.
Koysam mı? Aman daha sonradan yaparım. Arkadaşlar buraya da normal çit gelecek. Yetmedi. <laughs> Sonra yapacağım.
Tam sonra buraya bir tane koyuyorsun. Yani bir tık üste çıkman gerekiyor. Bir tık üstüne çıkartacağız.
Burayı kıracak mıyız yaptık yerimizi?
Bir dakika. Ha. Ha. Hayır, bir tık üstüne koyacaksın. O, onu kır. Ha. Tamam, tekrar koy ama üstüne koyman gerekiyor. Tamam. Şimdi o yandakini kır.
Hangi?
Ee, şu var ya.
Bu mu?
Hı hı. Tamam, şimdi bir tane daha koy oraya. Bu arada onun yanındakini kır.
Hı, evet o. Tamam şimdi böyle üste çıkarta çıkarta yani öbür sütuna kadar öyle bir tane çek. Öyle çıkarta çıkarta iki tarafa yapıp bir çatı oluşturacağız. Anladın değil mi?
Hı hı.
Orada çok fazla e, şey yapma. Ya aman neyse işte. Öbür taraftan da çıkacağız. Bitince bayağı güzel bir şey olacak. Anladın değil mi mantığı?
Hı hı.
Benimki bitti, yardım edeyim mi?
Hayır.
Tamam. Ama onun öncesinde bir yatalım da. Daha sonradan da birkaç tane süsleme yapıp e, inek ve koyun getiririz.
Ben yapacağım ya. Kolsuzum ben.
Geldim. Bu arada gençler tamamen böyle durmayacak. Merak etmeyin, birazcık daha bir şeyler yapacağız. Hatta bir tık da şuradan yapsak çok iyi olur.
Ee, bakıyorum.
Saçakmış gibi.
Hı.
Böyle çok çirkin gözüküyor çünkü.
Ee, benim basamağım bitti ama.
Bende de bayağı az kaldı.
dokuz tane. Bitti demeyin de.
Neyse yaparız, evimizde malzeme var sonuçta. Sende malzeme tahta var mı? Normal tahta varsa sen yap.
Var. Normal de var, yedin de var.
Tamam. Sen hemen bir tane crafting yap.
Niye crafting yapıyorum, ev, evimde var.
Aman neyse oradan basamak yap işte.
Sen de? Sana, sana da yapayım mı?
Yap. Benim de bitti çünkü.
Gel.
Bir dakika.
Attım. Çekilsin. Çekil ya.
Ana.
Nerede?
He, biz buradan geçemiyor.
Geçemiyorsun ya.
E, inekler ve koyunlar geçer herhalde ya.
Ee, bu taraftan yapmasak bir yak. Bu taraftan. Baksana.
Bakayım.
Buradan.
Ee, yapalım, sadece ortasını kıralım. Nasıl fikir?
Tamam.
Ortasını bir üste koyalım. Yani daha güzel bir görüntü olabilir belki.
Benim aklıma başka bir fikir geldi.
Ne?
Böyle yapayım.
Bir dakika. Ee, benim basamağım bitti.
Bitti mi?
Hı hı.
Ne oluyor?
Bakayım. Aa, daha iyi. Ee, şey içinde şey yapacağız da o yüzden.
Ne yapacağız?
Dolduracağız.
İçini dolduracağız derken?
Ee, aslında benim planladığıma göre çatı daha güzel olacaktı da böyle çok çirkin gözüktüğü için içinde şey yapacağız. İstiyorsan seninkini ben yapabilirim.
İçin ne yapacağız?
Gösteririm. Benimkinden bak işte. O altı da koyacağız.
Ha.
Şuraya da koyacağız. Ya planladığıma göre biraz daha güzel oluyordu da yanlış yanlış düşünmüşüm. O yüzden öyle bir tık daha yapacağız. İstiyorsan seninkini ben yapabilirim.
Yapayım ben.
Tamam, ben de hemen basamak yapıp geliyorum.
Benden yap.
Tamam.
İki tane <laughs> gerek. Dur ben yapayım istiyorsan.
Ben getiririm ya. Sen bekle istiyorsan. Geldim.
Ben yaptım. Ay onları.
Neyse bir şey olmaz, bunları da al ya.
Ay.
Nerede yaptın?
Buraya.
Yani basamağın var mı ki?
Ha evet, az önce yaptım ya.
Hı. Şuraya da bir tık kaplayacağız.
İstiyorsan sen yaptın böyle dursun.
Bilmem. Hı. Böyle daha iyi oldu. Hı, orayı yapmayı unutmuşum.
Neyi? Burayı mı?
Dur.
Şurada kaplasak e, çok olur değil mi burayı?
Hı. Biraz fazla olabilir. Bir gelsene, böyle miydi seninki?
Evet.
Tamam. Böyle daha iyi olur.
İstiyorsan sudan sudan da böylece de yapabilir.
Öbür tarafı da mı yapsak?
Yok böyle olmuyor. Güzel olmadı.
Öbür tarafı da yapalım mı sence?
Tamam.
Tamam, yapıp geliyorum. Ya bence gayet güzel çiftlik, iki tane çiftliğimiz oldu. Ben senin tarafa yapıyorum.
Ben yapıyordum.
Neyse bir şey olmaz.
Böyle.
Orada kaldı. Tamam, böyle bir çift ahırımız oldu. Nasıl?
Güzel. Bitti mi?
Yok, şuraya da koyalım da hemen.
Orada mı koyacağız?
Hmm. Kusura bakma, planladığımdan çok daha fazla şey yaptım ama bir şey olur mu?
Dursun.
İçeride biraz süs olarak saman koyarız bu ahır. Ahırı onun için yapmışız gibi şey olur. Depolarız. Senin saman buğa var mıydı?
Var.
Hı.
İyi mi sana?
Hı.
Neredesin?
Burada. Arkandayım.
Al.
Teşekkürler. Zaten bir şey yapsak yeter.
Bir tane mi?
Yani çok fazla şey yapmaya gerek yok.
Şurayı kapatayım.
Rastgele yığ işte.
İyi belki ya. Yere dayatmaya gerek yok. Aslında buraya koysak da uyur. Burası büyük ya.
Oraya da birazcık koyalım. Ee, sanki buradan da yiyecek gelmiş gibi. Tamam. Bence güzel bir ahır oldu.
Hı.
Şimdi hayvanları getirelim. Zaten senin yanında bir tane koyun var.
Bu taraf koyun olacaktı değil mi?
Ben senin yaptığın taraf koyun. Ben de inek bulmaya gideceğim. İki tane koysak yeter zaten.
Ama ben şuraya kapı yaptım da şimdilik.
Tamam, biz bunları bölüm arkası bayağı çoğaltırız. Şimdi... Acaba köyde hiç inek var mıdır? Onlar da çiftlik gibi bir yerde şey yapıyorlardı ya. Ben oraya bir bakıp geliyorum. Bir köye bakayım da. Yani köyün yakınlarında bulurum.
At da saman besin. Aa, inek de buydum. İnek buydum.
Tamam.
Bir tane.
Sence iki tane koyununu koy da ondan sonra bakarız.
İneği de getireyim ya.
Tamam. Aslında bu köy çok küçük ya. Burada yoktur ki.
Vardır bence ya.
Bir tane var da onun içinde ne yoktur.
Sen bayağı saman koymuşsun.
Birazcık fazla koydum. Burayı azaltacağım.
Biterse belki buradaki sergiyi ayırırız.
O iki tane yığın vardı ya. Yani seni yap ama. Hani sen yaptın ya o içeri.
Hı hı.
İşte o kalacak da öbürünü kıracağım ben.
Bir tanesini mi?
Hmm.
Bir tane var da onun, onun içinde de inek yok. Aa, koyun, koyun buldum bir tane.
Ben de buldum bir tane.
Getiriyorum. Tamam, inekleri de daha sonra buluruz. Spoiler vereyim mi dördüncü bölümle ilgili? Ne yapacağımızı söylemeyeceğim. Vereyim mi?
Ve.
E, dördüncü bölümde gene birazcık build odaklı bir şey olacak gençler. Haberiniz olsun yani. Build'cilere göre bir bölüm olacak. Benim gibi build severler için yani.
Aa, ben buraya koydum da e, buradan çıkıyor çıkıyor ya. Aha, yağmacı.
Nereden? Nereden çıkıyorlar?
Yağmacı var. E,
Onu öldürme sakın. Onu kayıkla bir yere hapsedelim. Güçlendiğimiz zaman e, alır köye baskın veririz.
e, akşam uyuyor. Yat. Akşam uyudu.
E, şunu şey koyunu getirmeye çalışıyorum.
Ben yattım.
Birazcık bekleteceğim seni, kusura bakma. Bu dağılıp da iyi bir merdiven yapmak lazım.
Koyun mu getirdin sen?
Hı hı.
Gerek yok. İki tane var.
Niye? Tamam o zaman.
Daha önce merdiven yapmıştım da ben. İkinci bölümün arasında.
İkinci bölümü hangi bölüm arasında?
Birinci bölümün arasındaydı galiba. Geldin mi?
Aa, geliyorum. Görevimiz tehlike sahnesi çekiyorum şu an. Arkamda iki tane creeper, bir tane de iskelet vardı. İnşallah peşimden gelmemişlerdir.
İnşallah gelmişseydi.
Gelmemişler. Tamam. Bu bölümde de yapacak bir şey kalmadı.
Gelmedi mi?
Hmm.
De. Besim de.
İnekleri de biz bölüm arkası getiririz.
Bayağı zamanımız var ya.
Hmm. Aa, creeper.
Çekeyim de besim.
Hayır, creeper, creeper.
Kayıp mı?
Evet. İki tane. İkisi de burada.
Ee?
Ee, elinde balta varken seni kullanma. Balta varken bu serinin yanında kullanma. Ee,
Neyse sadece bir tane blok kırıldı en azından.
Suyadan ben koydum da çıkar ya buradan. Şey var ya burada. Burayı açarsak. Buradan böylece çıkıyor, çıkıyor da.
Orayı düzelteyim o zaman.
Suya koysam buradan da mı çıkıyor?
Tamam, inekleri de bölüm arkası getiririz zaten.
Söyleyeceği bence.
Tamamdır. Birazcık uzun bir bölüm oldu sanki ama bir şey olmaz.
Söyle iyi ya.
E ben burayı düzelteyim mi? Bir yer fazla olmuş da sende.
Düzelt. Sana çıkamaz. Ben bayağı koydum da. Geri koyuyorum.
Bu koyunlarda biraz yapay zeka var lan. Lan bir tanesi çıktı.
Aferin. Nasıl?
Bilmiyorum, samanın üstünden mi çıktı artık?
Ana, on, onu unuttu.
Bunlarda yapay zeka var sanki. Samanın üstünden çıkmaya çalışıyorlar. Samanı kırarken çıktı. Neyse ya. Burada hava iki tane var en azından. Ha, nereye tıktın? Bendeki inek nereye gitti? Öldü mü yoksa?
Bilmem. On dört tane koyun oydu.
Tam öldüler galiba.
Bir tane inek e, patlamada mefta olmuş galiba. Buradaki saman niye koy da?
Böyle birazcık garip durdu ama bir şey olmaz.
İskelet varmış. Eşek var önünde vuramaz ki.
Tamamdır. Bu bölümde de yapacak bir şey kalmadı.
Eşek de mi samanla besleniyor ya?
Hem saman hem de elma. At da eşek de.
Ne kadar yiyor, evcilleşmedi.
Evcilleşmiyor onlar yiyerek. Binince evcilleşiyor.
Ya unuttum. Ya. Tamam.
Uy.
Unuttum onu ya. Gitti bir sürü samanım.
Bayağı güzel oldular bence.
Hı. Orada bir sandık koyup da saman balyası falan mı koysak?
Bilmem ki. Tavuk kümesine koyarız. Oraya da yumurtaları koyarız. Ya kümesi, kümesi de ilerleyen bölümlerde yaparız artık. Güzel oldular ya.
Hı. Anam şurada şey vardı.
Bir dakika, benim demirlerim nerede? Sen mi aldın lan yoksa?
Ben niye yiyeyim?
Bilmem. Sende bu kadar demir var mıydı?
Kaç tane?
on dört artı sekiz.
Evet. Vardı. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoyu bitiriyorum. Bir sonraki bölümde de e, görüşmeyi bir sonraki bölümde de görüşürüz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.